Merhabalar, Patsuan TV'ye hoş geldiniz. Miles Patsuan'ın Sims 4'teki doktorculuk kariyerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Patsuan TV! Özlediğinizi biliyorum, o yüzden bir yapayım dedim. <laughs> Evet, Miles Patsuan'ın hayatına geri döndük. Çok böyle acınası hayatın. <laughs> Çünkü evi çok kötü, yani bir şey arttıramıyoruz. Paramız pek yok. Bilgisayar almak istiyorum eve. Çünkü evdeyken de doktorluğu çalışabiliyormuşsunuz. Ne kadar acayip değil mi? Fakülteye gitmenize gerek yok ama sadece işte öğrenmenize de gerek yokmuş yani. Evde de çalışabiliyormuşsunuz. Onu öğrendim. Biraz biraz değil, bayağı bir spoiler yedim doktorluk kariyeriyle ilgili. Ama heyecanlı yani, onları yapmaya çalışacağım bakalım. Yeni gün geldi ve iğrenç bir durumdayız şu an. <laughs> Hiç yeni güne hazır değiliz ama gidiyoruz bakalım. Evet, Miles Patsuan gelmiş. <gasps> Judith! Oyunun dünya çapında ünlü süperstarı yine kapımıza gelmiş. Tabii ki de ilk önce onunla ilgileneceğiz. Her zaman yaptığımız gibi. Her zaman bunu önceden gösteririm. Bir yerde kendimizi <laughs> temizleyebiliyor muyuz? Elimizi falan yıkayalım bari. Çok korkunç şu an. Pis pis geziyoruz. Elini yıka, dişlerini fırçala, ne bileyim. Yine doktorluk kariyerini, doktorluk dışında her şeyi yapıyoruz. Yerleri temizle, yok efendim. Havuza mavuza <laughs> Yok yok, havuza girmeyeceğim. Judith nerede? Judith gitti. Ha, içeri mi gelmiş? Tamam. Judith selam. Şimdi görevlerimizin içinde iki tane hastayla ilgilen diyor. Yani iyileştir diyor. Ve bunları yapamadık bir türlü. Önceki bölümlerde. Bu bölümde yapmayı istiyorum bakalım. Yer silmeye devam ediyoruz. İçindeki temizlik ruhu uyandı şu an. Her yeri temizleyesi var. Bu arada ev arkadaşımız Samuel Patsuan. İşte neler yapıyor bilmiyoruz ama eve güzel para getiriyor. Seviyoruz onu. Star hastalığı var herhalde. Aa bak burada hastayı iyileştir diye şey. <laughs> Aşı yapacağız. Lama gribi aşısı. Oldu mu? Vallahi kabul etti. Judith mutlu. Herkes mutlu. Öğrendim ki üstünde kırmızı şeyler yanıyorsa bunlar iyileştirilmeye hazır demekmiş. Ama tabii bir genel sağlığını sormamız gerekiyor.
Performansımız da en iyi seviyede olduğuna göre artık herhalde bir sonraki aşamaya yükseleceğiz bu bölümde diye düşünüyorum. Sana da aşı yapalım. İyileşti mi? Vallahi iyileşti. Doktorluk kariyerimizde çılgın bir yükselişteyiz şu an. <laughs> Tamam, bundan sonra yerleri filan temizleyelim. Bence çok kasmamıza gerek yok. Biraz işte yer temizlesin. Çöpleri atsın. Eleanor'la kankalığımız devam ediyor tabii ki. Patronla iyi geçinmeye çalışmam yanlış anlaşılmasın. Sosyal ihtiyaçlarımızı gideriyoruz. Bizim kankamız Naoki nerede? Naoki takılıyor. Selam Naoki. Aa, bu arada hiçbir şey yapmazsak performansımız düşebilir. O yüzden azıcık ilgilenmemiz gerekiyor hastalarla. <laughs> Mortimer God. Oyunun en başından beridir olan karakterlerden. Bu Nancy Landgrab de oyunun en zengin kadını. Geçen bölümde gelen adamın karısı. Bu Victor Feng'i hatırlamıyorum. Sanırım şehirde yaşayan birisiydi. Hastalar kırılıyor resepsiyonun önünde. Bizim Naoki Yamamoto takılıyor. <laughs> Maillerine falan bakıyor. Evet. Bu arada çok mu döndürüyorum ekranı? <laughs> Yorumlarda yazabilirsiniz. Ben böyle oyun esnasında sürekli bakmak istiyorum etrafa. Neler oluyor diye. Sanki bir şey değişecekmiş gibi. İğrenç bir gün geçirdi. <laughs> Ama bence eve gidince terfi alacağız. Bakalım. Doktorluk kariyerimizdeki çöküş dönemimizi izlediniz. Evet, kötü bir gün geçirdiğimiz için evet performans düştü. Dolayısıyla terfi alamadık. Evet, siz böyle yapmayın. Salmayın terfi alıyorum diye. Eleanor'la aranız iyi diye salmayın. <laughs> Ona çok güvendim. Eleanor'a güvendim. Güvendiğim dağlara kar yağdı. Komik bir hikaye anlatalım. Merak etmeyin, bu bölümde bir kere daha gideceğiz. Mutlaka terfi alacağız. Terfi alana kadar doktorculuk oyunu. Samuel sildi mi, temizledi mi? Güzel. Güzel. Samuel'cığım. Çalış. Samuel'ın odasındaki şu masaya bilgisayar koyabilirim bence. En dandik bilgisayardan alabiliyoruz diye umuyorum. Nihayet. Nihayet. Hem de portable. Neyse, buraya koyduk. 1000 similyon buna gitti. Buluşmayı bitiriyorum. Çünkü yatacağım artık. Geçen bölümde ne oldu hiç hatırlamıyorum ama herhalde böyle bir şey oldu. Yine millet toplandı eve. Bir bakayım. Aa, köpekler geliyor. Geçen bölümde hatırlıyor musunuz? Köpeklerin takıldığı yer diye ayarlamıştık. Çünkü köpek istiyorum eve. Çünkü sanki çok paramız varmış gibi. Harcayacak çok şeyimiz varmış gibi. Richard Gerda. Evet.
Dikkatlice tanışsın. Köpekler eve girmeye başladı. Arkadaşça tanışalım. Aa, bu da varmış. Hangisi? Köpüş. Bu çok tatlıymış. Bu ne? Rachel. Yani doktorluk kariyerimizdeki yükselmeyi birden unuttum. <laughs> Köpekleri görünce böyle, aa köpek geldi diye. <laughs> Direkt salladım ya. Boş ver doktorluğu. Evet. Hemen sevelim. Aferin sana köpek diyelim. Bu kediler köpeklerle anlaşmak çok zor bu arada. Arkadaşlık teklif ediyorsunuz ama genelde olmuyorlar. Biraz oynayalım. Aslında diğeri de tatlış yani. Ah, vampir geldi. Evine gider misin? Bye bye. Bu arkadaş kan emmeye geliyor. Kötü niyetli bir vampir. Delilah. Ne güzel isimmiş. Neyse uyuyalım artık. Hafta sonu falan herhalde. Şimdi Perşembe. Evde beslemeye başlarız. <laughs> Oyun kendini kapattı şu an. Ben şok. Bakalım kurtarmış mı save'i? Sanırım hiç kurtarmadı. Bu kayıttan ibaret olacak yaptığımız şeyler. Aa, bir dakika. Eğer bugün haybeye giderse kötü olan şey aynı köpekler gelmeyebilir. İyi olan şey doktorluk kariyerinde yükselebiliriz. <laughs> Pozitif düşünmek lazım. Hiçbir şey kaydetmemiş. Son 20 dakikadır oynuyorum. Hiçbir şey kaydetmedi. Bunun tabii iyi kısımları var, kötü kısımları var. İyi olan tarafı doktorluk kariyerimiz zaten kötü geçiyordu. O yüzden onu düzeltebiliriz. Artık nasıl hastaları tedavi edeceğimi öğrendim nasıl olsa onu yapacağım. Kötü olan kısmı da aynı köpekler gelmeyebilir. Ona çok takığım şu an. <laughs> Ya aynı köpekler gelmezse? Aa, bir saniye. Bir saniye. Yoksa köpekler. Köpeklerden kontrol ediyorum durumu. Ha yok. Evet. Bugün silinmiş. Uyanıp hazırlanmamız lazım şu an. Erken uyanmamız lazım. Evet, bu seferki bayağı iyi olacak çünkü kurtardım yani bildiğin. <laughs> Kaydı hallettim. Bu arada internette okuduğum şeylerden birisi de Eğer satranç oynarsanız işte odaklı hale geliyorsunuz. Satranç oynamayı öneriyorlar. İşe giderken en iyi duygu durumu oymuş. Onu yapın diyorlar. Onu yapacaktım, yapamadım. Ne güzel ünlü kadını iyileştirmiştim. Nasıl iyi hissediyordum. Önce çocuklar. Lucas. Selam Lucas. Biraz zaten konuşası var. Sosyalleşmeye ihtiyacı var. Bence hemen bir aşı ve tedavi ettim. Fakat nasıl tedavi ediyorum? Nasıl iyiyim? Gözlerini tedavi ediyoruz. Seninle konuşalım. Tamamen aynı hastalık ve 3 kişiyi tedavi ettim. 3 tane hastayı içeri almam gerekiyor. Hasta yok. Neyse. Eleanor'la olan gelişmemiş ilişkimizi yeniden geliştirelim. Eleanor. Analiz çalışalım. Dün yaptığımız neler varsa devam ediyoruz. Kusura bakma, burası bayağı tekrar gibi. Ama bu sefer kararlıyım. Bugün düzelteceğiz. Olan biteni. Hasta geldi. Hey hasta. Hemen seni düzelteceğim. Tamam, analiz yeter artık. Hastanın gözlerine bakmayı öneriyor. Onu yapalım. Örnek alalım. Bu daha çıkmadı. Ha, bu arada hastalara selam dememiz gerekiyor. Zart diye olmuyor yani. Bu mavi hala tedavi bilmiyoruz anlamına geliyormuş. Gününü soralım. Gününü mü soracağız? Ne yapacağız bilmiyorum. Nasıl selam dememizi bekliyor. Neyse, biz sosyal ihtiyacımızı gideriyoruz bu sırada. Ha, Judith yine geldi. İyi bari. Kuralımızı biliyorsunuz. Önce ünlüler, önce zenginler, sonra ünlüler, sonra çocuklar. Sonra kadınlar, sonra erkekler. Önem sırası. Çok mu gerçekçi oldu? Bilemedim. Hey hasta demem gerekiyor. Garip. Bazılarına selam diyebiliyorum, bazılarına diyemiyorum. Bu üç kişiye selam deme olayı olmayacak herhalde. Bu arada analizi tamamladık ve bir şey çıkmadı. <laughs> Yine yeni yeniden. Analizden hiçbir şey anlamıyorum. Anladım artık her şeyi yapabilirim diyordum, yine yapamıyorum. Öf. Ünlü örneği alır mısın? Teşekkürler. Şu çocuk da hasta hasta durmasın burada. Birine transfer eyleyeceğim.
Edemiyorum. Hı. Bu kadını niye seçemiyorum? Niye iletişime geçemiyorum? Hiç anlamadım. Eleanor gelsin ilgilensin. Bu arada ben de hastayım ha. Yine gün bitiyor ya. Aa, ama iki kişiyi tedavi etmişim şimdiden. Onu unutmuştum bak. <laughs> Birine daha selam diyebiliyor muyum ya? David. Sana da selam diyeyim. İşte yaptı bir şeyler diyor. Evet, nihayet bir medical assistant'a dönüştük. Yani bilmiyorum ne diye çeviriyorsunuz bunu. Tıptaki arkadaşlarım yorumlara yazar mı lütfen? <laughs> Benim hiçbir fikrim yok bu terminolojiyle ilgili. Neler gelmiş? İşte 12 milyon daha kazanacakmışız. Toplamda 35 milyonmuş. 256 milyon vermişler. Ekstra. Artık X-ray aletlerini kullanabiliyormuşuz. Ve bir sağlık önerisi yapabiliyoruz. Şöyle yemekleri tüket filan böyle şeyler diyebiliyormuşuz. Ve kötü sağlık önerisi de yapabiliyoruz eğer birine gıcık olduysak. Hadi bakalım. Canı inanılmaz sıkılıyor. O yüzden biraz satranç falan oynatacağım. Bu arada kaydetmeyi unutmayalım. Hazır yükselmişken. Evet, 3. seviyeye yükseldik. 3 tane hastayı iyileştirmem gerekiyor. Hemen yaparım. Aa, Naoki gelmiş canım. Selam. Beraber oynayalım. <laughs> Hayatımızın kadını. Burada toprakla oynuyor. Çamurla oynuyor. Biraz iletişime geçelim. İşte sarılalım falan yok yere. Çünkü neden olmasındı? Uzaylılar hakkında konuşacağım. Gününü aydınlatayım. Biraz daha birbirimizi tanıyalım. Burada Samuel da geldi. Nereye gidiyorsun? Haydi. Kadın gitti. Geri gel. Tamam, toplaşmayı bitiriyorum. Eve az önce yaptığım gibi yeniden bilgisayar alacağım. Hatta tamamen aynı bilgisayarı da alabilirim. Şimdi yükseldiğimiz için biraz daha fazla paramız var. Acaba bir tık üstünü alabiliyor muyuz? Evet. Evet. Tamamen aynı şeyleri yapmıyorum gördüğünüz üzere. Nasıl farklı, nasıl ilginç.
Köpekler geldi. Mika diye bir köpek geldi. Aa, Delilah da gelmiş. Aa, benim sevdiğim köpek de gelmiş. Hepsini alabilir miyiz? <laughs> Hepsini istiyorum. Tanışalım. Tanışalım. Mika uyuyor zaten. Mika ile tanışalım. Hepsini istiyorum. Bu ne? Çin aslanı sanırım. Bence bayağı tatlış. Tanışmanın şöyle bir olayı var. Tanıştığınız zaman tanıştığınız simler burada çıkmaya başlıyor. Sonra onları eve davet edebiliyorsunuz. Böyle köpekler. Hepsi de köpek. Çılgınlar gibi köpek aramışım. Hey Mika, senin sorunun ne? Mika'nın kulaklarını beğenmedim ya. Beklediğim kadar tatlı bir köpek değil. Diğerleri daha tatlıydı. Herkes oyun oynuyor şu an. Ben dahil. Bir gün daha oynayıp X-ray makinesini kullanmam gerekiyor bence. Bence öyle olur. Şurayı temizle. Samuel'ı evde hizmetçi gibi kullanıyor. Ha. İçeri girip utanmış. Pardon. Evet. Yeni bir güne daha gidiyoruz. Artık medical assistant olarak asistan olduk herhalde. Hademelikten asistanlığa yükseldik. Evet, Victor Feng bizim önümüzde duruyor. Sanırsınız ki yeni karakterimiz artık doktor bu olacak. <laughs> Evet. X-ray makinesini kullanabiliyormuşum. Öğrendiğime göre X-ray makinesini kullansanız bile çok bir sorun çıkmıyormuş. 7. seviyeye gelenler varmış ve pek bir sorun yokmuş. Pek bir çözüm vermiyormuş yani. Dolayısıyla bir böyle bir oynaşırız. Bir merak ediyorum çünkü. Seni iyileştirelim. Şunu atalım. Aa, Katrina bak hasta olmuş, o yüzden dönmüş eve. Evet, anladım. Gözlerini bir kontrol edelim. <laughs> Flörtleşiyoruz bu arada. Eleanor geldi birden duruma el koymaya. Eleanor mu geliyor yine? Kim geliyor? Kim geliyor? Eleanor. Eleanor tabii ki de tanıyı çat diye koydu. O yüzden ben hemen halledebiliyorum. Eleanor sayesinde doktorluk kariyerimizde çılgınlar gibi yükseliyoruz. 3 tane hastayı şimdiden iyileştirdik. Şu yatakları düzeltelim ya. Hep böyle çirkin çirkin.
Evet, bunu takan herhalde bir ben varımdır. Bu kadın da muhabbete gidiyor ha. Hiç iyileştirmiyor, bir şey yapmıyor. Öyle boş boş takılıyor yani. Yeni bir hasta kabul etmemiz gerekiyor. Şartlarımızı biliyorsunuz. Önce kadınlar. Evet, ünlü göremedim çünkü. Ünlü var mı? Aranızda ünlü olan var mı? Hemen X-ray alalım. Sizi hiç iyi görmedim. Hemen X-ray almamız gerekiyor. 500 milyon. Ama X-ray'le bakmam gerekiyor. Uf, nasıl doktoruz şu an? Nasıl doktoruz? Miles Patsuan'ın çılgın doktorluk kariyeri devam ediyor. Bu arada kendi de hasta sanırım. Böyle birinden bulaştı şu kaplan çizgileri denen şey. Çok hatırlayamadım. Kaplan deseni hastalığı. Kontrolsüzce gülüyormuş hastalığı yüzünden. Böyle garip bir hastalığa sahip şu an. Kaplan hastalığı böyle bir şey. Evet, Miles diyor ki başarılı bir şekilde hastaya X-ray uyguladı. Sonuçlar hani belli diyor, bir şeyler çıktı diyor. Ama pek anlamadı diyor. O yüzden birine yönlendirse sanki daha iyi olacak diyor. Hastayı yatağa almamız gerekiyor. Scan etmedik mi az önce? O değil mi? Bu muydu? Bu şey ameliyat masası diye biliyorum. Scan dediğim bu işte, bu değil mi ya? Anlamadım. Neyse bakalım. Ne diyor? Üstüne basınca açıklaması var. İnatla kendi başıma anlamaya çalışıyorum. Ama bayağı otururken yapılan bir şeymiş. <laughs> O kadar gerek yokmuş yani. Evet, scan body diye çıktı. Valla yeni özellik çıktı yani. Vay. Yeni kariyerimizdeki yeni özellikler. Hastanın kulaklarına bakacağız. Sonra bir örnek alalım. Yalnız bu muhteşem kariyerin sonucunda hastanenin başına geçeceğiz biliyorsunuz değil mi? <laughs> İki elimizi yıkadık, örnek aldık, X-ray'e bakarmış gibi yaptık falan ve hastanenin başına geçeceğiz. Biyoanaliz yap diyor. Yapmadık mı işte? Bu hastayı yönlendirebilirim. Yönlendireyim. Kendim uğraşmayayım. Evet. Hastayı yönlendir. Tabii ki de Eleanor'a. Eleanor. Evet. Yeni hasta kabul edelim. Boş durmayalım hemen. Ünlü geldi mi? Sen ünlü müsün? Değil. Değil. Bu kadın çok bekliyor. Çok bekledi, yazık. Naoki az önce anons yaptı, duydunuz mu? <laughs> Evet, bakalım. Hastanın gözlerine bakmamızı istiyor. 1,5 saat kaldı. Çok heyecanlı. Şunu altın yapmak istiyorum. Güzel bir gün geçsin istiyorum. Çünkü bir an önce yükselmek lazım. Bir daha örnek alacağız. Hemen X-ray'de lütfen. Sonra da aldığımız örneği burada inceleyeceğiz. Yine zaman kalmadı gibi duruyor bunu. Hiçbir şey yetişmiyor. Ay. Yine ortalama bir şey yaptık. Bir gün daha oynayasım var. <laughs> Ama bu parçayı burada bitireceğim sanırım. Çok hırslandım. Doktorluk kariyerimde hızlı bir şekilde adımları yükselmek istiyorum. Ama bu parçayı burada bitireceğim sanırım. Uyuyana kadar eşlik edelim Patsuancuğumuza. Miles Patsuancuğumuza. Sonra acaba biraz da köpeklerle sırnaşsın yatmadan. Orada bitirelim bu parçayı. Samuel'a yemek yaptırıyorum. Samuel her işimize koşuyor. Platform nasıl bu arada? <laughs> Platform olayını bayağı seviyorum. Burada kapı gitmiş. Gerek var mıydı? Zaten yoktu yani, boşver. Şurada yol olabilir. Buraya doğru. Oh. Oh. Dışarıda neler olmuş? <laughs> Hiç haberim yok. Ben diyorum o paralar nereden geldi? Buradan geldi işte. Kapıdan geldi. Yoldan geldi. Yol, su, bunlar hep para. Neyse, köpekleri beklemeye devam. Evet, bunu yapıyorum. Köpek bekliyorum şu an. Nedense buradan yürümüyor. Gidiyor böyle etrafından dolanıyor. <laughs> Evet, ilginç bir karakter. Ev çok sıkıcı yalnız. Ne bir müzik var, ne bir şey. Ama bilgisayar aldım, o bayağı değiştirecek işleri bence. Ama bir mektup arkadaşı olsun Samuel Patsuan. Ne kadar tatlış değil mi? Belki Samuel Patsuan aradığı aşkı böyle bulacaktı. Hı. Köpekler geldi. Evet. Köpeklerle oynamaya hazırım. Biraz gidip koşalım. Nasıl köpeğimiz çok iyi değil mi? Bence tam bir köpek adayı. Delilah. Biraz daha ilişkimizin gelişmesi gerekiyor. Öyle zart diye eve alamıyorum. Bu arada bu yerler hakikaten güzel yani. Şöyle bakalım biraz daha. Almanya vari.
Evet, bu parçayı burada bitirelim. Hazır güzel güzel böyle romantik bir şekilde köpek koştururken. Bir sonraki bölümde köpekleri de evlat edinmeye çalışırım. Yine yükselmeye çalışırım. Oradan devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Bu parçayı burada bitirdim. Bye.